Kilosu beş liraya satılan ayakkabılar vatandaşın yüzünü güldürdü. Tanesi yaklaşık bir liraya gelen ayakkabılar genci yaşlısı onlarca kişi tarafından adeta kapışıldı. Ucuzluktan manzaraları şimdi ekranlara taşıyacağız ama kaçırdım diye kimse üzülmesin, bir de müjdemiz olacak.
Yetişen alıyor. beş T L kilosu.
Kilosu beş liraya ayakkabılar işte böyle kapışıldı. İstanbul'da ayakkabı imalatı yapan dev Türk firması vatandaşın yüzünü güldüren bir kampanyaya imza attı.
Nakitsel hesaba dökersek doksan kuruşla iki buçuk lira arasında gibi bir rakama tekabül ediyor ayakkabılar çift başına. Bir çift doksan kuruşla iki buçuk lira arasında, yani kiloya göre değişiyor. beş ton ayakkabı düşündük burada bugün satmayı.
Kilosu beş liradan satılan ayakkabıların tanesi yaklaşık bir liraya gelince ilgi hayli büyük oldu.
Normalde mümkün değil bir liraya almak bunu. on beşten aşağıya alınmayacağı kesin.
Tamir parasına ayakkabı. Bir ay giy at. Ne fark eder?
Peki normalde bu ayakkabılar ne kadar alınır?
Normalde yirmi, yirmi beş.
Mağazanın açılmasıyla birlikte akın eden genci yaşlısı çok sayıda kişi sepetlerine elma doldurur gibi ayakkabı doldurdu.
Ben daha beğenmedim.
Beğendiğini alacak mısın peki? Çok ucuz.
Alırım.
Alacak mı annesi veya?
Alacak.
Nasıl fiyatlar?
Çok güzel ama daha yeni geldik. Dolaşacağız.
İşini gücünü bırakıp gelen de vardı, yoldan geçerken ucuzluk fırsatının içine düşen de.
Tesadüf eseri burada bulunduk. Görünce tabii girdim baktım. Evet, yani ilginç. Fiyat çok ekonomik.
Kaç çift ayakkabı aldınız?
Hiç saymadım, bilmiyorum.
Çok. yedi sekiz çift mi var? İyi mi fiyat?
Herhalde iyi.
Kimisi de ucuzluktan memnundu ama kendine göre ayakkabı bulamayınca biraz üzüldü.
Bulamadın mı kendine göre?
Bulacağız bakalım hele.
Firmanın yönetim kurulu başkanı Alpaslan Selçuk da Çin malının piyasalardaki hakimiyetini yerli malıyla yenmek için böyle bir kampanya yaptıklarını ifade etti.
Amacımız yerli ayakkabı sanayisini ithal ayakkabıya karşı duruşu, ithal getiren e, ayakkabıcılara karşı bir duruşu sergilemek.
Selçuk fırsatı kaçıranlara bir de müjde verdi.
Önümüzdeki hafta Bakırköy'deki mağazamızda, e, daha sonraki hafta Adapazarı mağazamızda, daha sonraki hafta her cumartesi Bursa ve en son Eskişehir mağazamızda bitireceğiz.